Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Şevki Assoner. Bugün gördüğünüz gibi oyun alanındayız. Oyun alanında size yeni bir ürün tanıtacağım arkadaşlar. Bu ürün nedir? Şimdi onu göstereceğim. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu ürünü açıklama bölümündeki siteden <laughs> alabilirsiniz. Evet. Maskeler. Bugünkü konumuz maskeler olacak. Maskeler hakkında yorumlarınız nelerdir? Onu da videonun altına yazabilirsiniz. Bugün C Y Armory'nin şöyle çok güzel maskeleri var. Bunlar fileli ve düz şekilde var. Black Multicam'i de var. Ben bunları sipariş verdim. dört tane. Şimdi normalde şunu atayım mı? Şunu atayım bir. Şimdi Yavuzcuğum, normalde iki tip maske var. Bir şu, şu tip normal.
Sade dediğimiz maske.
Normal bir maske, tamam mı? Şöyle bir maske. Genelde ben bunu kullanıyorum. Farklı farklı renkleri de var. Bir de korumalı var. Şimdi bu maskeler aslında soğuktan korumak için üretilmiştir. Ama bu korunaklı maskeler size yakın mesafeden girecek boncuklardan korunma için şöyle arkasında bildiğin burada metal bir kafes var. Ve ağzınıza getirdiğiniz zaman boncuk herhangi bir şekilde hızlı bir şekilde gelen boncuk ağzınıza, dişinize gelmiyor. Biliyorsunuz airsoft oyuncakları e, yakın mesafeden atıldığı zaman, dişe geldiği zaman kırılıyor. Hatta bugün birisinin dişi kırılmış. Her ne kadar mesafe uzak olsa da o noktaya geldiği zaman maalesef kırılabiliyor. Böyle bir ürün var. Şöyle göstereyim istersen. Bunun materyali falan gayet kaliteli. Şunu çıkarayım ben. Şöyle ormanda atmayalım. Normalde maskemiz nasıl takılıyor? Yarımdır. Şöyle çok güzel bir ürün. Bu arada Almanya'da üretiliyor. Çin değil. <laughs> Bu da ayrı bir e, artı diyebiliriz. Çünkü malzeme kalitesi falan inanılmaz güzel. Burada yüzde doksan dört koton, yüzde altı spandex diye bir malzemeden yapılmış. Şimdi maskeyi takalım. Normalde bu şekilde maskemiz takılıyor. Gördüğünüz gibi. Arkasında şey de var.
Şunu da böyle yaptığımız zaman bitti. Olay bu. Gözümüzde de takıyoruz. Olay bu. Şimdi şöyle bir sorun var. Normal maskeler ağzımızı tam kapattığı için buradaki sıcak hava soğuk havalarda veya yağmurlu havalarda yukarı çıkıyor. Ve bu sıcak hava gözlüğümüzü buhar olmasını buhar oluyor. Yani buhar olmasına sebep oluyor. Bunu en aza indirmek için, bunda da olur, bunda da olur ama en aza indirmek için arkadaşlar bu maskeleri öneririm. Çünkü ağzınızı tam kapatmıyor. Şöyle yukarıdan çekebilir misin Yavuz? Görebiliyorsun değil mi?
Evet. Yani tam kaplama yapmıyor.
Yani tam kapatmıyor. Ee, bunun artıları neler? Rahat nefes alabilirsiniz. Şu öndeki pet sayesinde de ağzınıza yapışmadı, yapışmayacağı için, ağzınıza da yapışmayacağı için artı bir konfor sağlıyor. Şimdi uzaktan gelen boncukla yakından gelen boncuk arasında bir fark vardır. Ama meskul mahalle oynayacaksanız, meskul mahallede airsoft oynayacaksanız böyle korumalı boncuklar şart. Maskeler şart. Normal maskeler, normal şu koruması olmayan metal maskeler, e, metal olmayan maskeler sizi sadece soğuktan korur. Ama bu metaller sizi darbeden de korur. Ya bunun darbe sömürme şeyi var.
Kamera biraz sarstım haberin olsun.
Tamam.
Seneye görüşürüz.
Ya <laughs> hayır ya.
Kendinize iyi bakın.
Hayır ya.
Kendinize çok iyi bakın. Bugünkü oyun eee, süperdi.
Vlog değildi bu.
Olsun. Ben yine araya girmek istedim.
Tamam.
Buna böyle böyle yapınca ne oluyor?
Vlogluk olabilir. Bunu kat kesip vlog kat dersin.
Güzelmiş kanka.
Yo. Hadi gidin ya.
Hadi görüşürüz.
Hadi.
Hadi. Seneye görüşürüz. Allah.
<laughs> Gel şuraya gel. Şimdi peki Yavuz, maskenin kullanımı gerçekten çok özel, çok önemli. Bir de aslında dış görünüş var. Şimdi ben buna kask taktığım zaman veya şapka taktığım zaman görünüş olarak da e, silüet bozuyor. Normalde ormanda e, ne vardır? Ormanda ne vardır? İnsan yüzü maalesef parlıyor. Neden? Çünkü temiz oluyor. Değil mi? Herkes sabah uyanıp yüzünü yıkayıp ormana geliyor ve orman içerisinde kafanızı çıkararak bir hedefe bakıyorsunuz. Ve güneş şu an olduğu gibi yüzünüzü inanılmaz parlatıyor. Bunu kırmak için ya boyamanız lazım ya da bunun gibi maske kullanmanız lazım. Boyama biraz şey olabilir çünkü e, yani ben boyama işine karşıyım. Milsim oyunları hariç. Milsim oyunlarında çünkü milsim oyunları on saat sürüyor. Ha bugün dört tane oyun oynadık. Böyle dört oyunluk için yüzümüzü şey yapmanıza gerek yok. Onun zaten çıkarması da ayrı bir dert. Ve ter olduğu zaman ter onu akıtıyor. Çok değişik, iğrenç bir şey. Bunu anca kullanan bilir, kullanan bilir. O yüzden en temizi maskedir. Bence maskedir. He, Darbeden korkuyorsanız bu tip maske almanız lazım. Bu maskede işte gösterdiğim gibi şöyle gayet basit. Gümrük olayı, e, dört tane aldım ben. dört tane bundan aldım. Farklı renklerde. E, otuz euro, otuz çarpı dört. E, işte hesaplarsanız altı yüz yetmiş ta-, altı yüz yetmiş lira bir gümrük parası verdim arkadaşlar. Gümrükte zaten kalmasın yani <laughs> maske yani gözünü seveyim yani bunda da kalmaz. Ama gümrük biliyorsunuz ne olacağı da belli olmaz. E, adamlar der ki kardeşim böyle böyle. Yani gümrükte de bir belli bir standart var. yüz yirmi dolar mıydı? yüz yirmi euro muydu? Öyle bir, e, şey vardı, sınır vardı. O sınırı da geçmezseniz kapıda bir gümrük parasını ödeyebiliyorsunuz. D H L'le gelmişti galiba. D H L'de kapıda ödemiştim. Ee, onun dışında malzeme kalitesi nasıl? Hemen bir yorumumu şey yapayım, söyleyeyim. Malzeme kalitesi gayet, gerçekten kaliteli. Bir Çin ürünü gibi hissettirmiyor. Tabii Almanya'da tekstilin belli bir kuralları var, belli bir kalitesi var. Ee, bu belli kaliteli gerçekten malzemesi uzun ömürlü diyebilirim arkadaşlar. Onun dışında e, aşağıdaki linkten alabilirsiniz. Zaten C Y Armory'nin e, ürünleridir. Gerçekten kaliteli. Ben de ilk defa denedim. Bugün ilk defa denedim ve gerçekten başarılı buldum. Bu yaptı mı gözlüğüm? Gözlüğüm bu yaptı ama kış ayındayız. Yani bugün aralığın sonu, artık yeni yıla gireceğiz. Hatta Ocak başı da diyebiliriz. Hava gerçekten soğuk. Ona rağmen bu çok az yaptı. Bir de bu, bu meselesini açıklamak istiyorum. Bu meselesi tamamıyla sizin nefes alıp vermenizle alakalıdır. Siz her ne kadar e, şey yapsanız da, ekipman giyseniz veya giymeseniz de o bu olur veya olmaz. Bu da sizin nefes kontrolünüzle çok fazla yukarı yukarı o sıcak havayı vermemeniz lazım. Bunun için de ayrı bir antrenman yapmanız lazım. Bu antrenmanları da artık oynaya oynaya öğreneceksiniz. Onun dışında başka bir şey var mı Yavuz maske hakkında?
Maskenin arkasını görmek isterdi sen giydiğinde.
Şöyle. Şöyle geliyor, ağza giriyor. Şöyle. Bak şöyle. Gördün mü?
Evet.
Yani şu şekilde. Ya zaten konuşmamdan da anlayabilirsin. Rahat bir şekilde konuşuyorum. Normalde maskelerde nasıl?
Evet.
Normalde maskelerde <laughs> şöyle. Bak nasıl değişti değil mi?
Evet.
Ama böyle yapınca herhangi bir sorun yok. Bu da aslında rahat nefes almanın bir şeyi, e, göstergesidir. Evet. Bununla alakalı bir sorunuz varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Dikişleri gayet güzel. Şöyle dikişlerini de son bir kere gösterelim. Dikişlerini şöyle gösterirsek gayet güzel.
Şuradaki dikişler atar mı diye sorarsanız çok ince dök-, şey yapılmış, dikilmiş.
Lazer kesim gibi duruyor dikişler.
A, tabii tabii. Lazer kesim gibi. Yani şöyle bakarsanız gerçekten kaliteli. Ya ürün kaliteli ya. Ürün kaliteli. Yani fiyatı ne kadar, bir bin lira falandır büyük bir olasılıkla bir tanesi. Gerçekten bir kere alıyorsunuz. Uzun yıllarca boyunca bunları takabiliyorsunuz. Yani bu ürün üç aylık dört aylık değil de iki sene üç sene rahat rahat giyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. C Y Guns'ın maskesi böyleydi. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.